Merhaba. Size bugün size siyah noktaları nasıl önleneceğini göstereceğim. Bir çözüm olarak göstereceğim. Yapmanız gereken şey iki kaşık soda, yani bir ya, malzemeler kaşık, soda, kase, limon ve süt. Ee, yapacağımız şey, yani bir de pamuk gerekiyor. Yapmamız gereken şey iki kaşık, bir kase iki kaşık soda, bir kaşık limon suyu, iki kaşık da süt koyup karıştırma, karıştırmak gerekiyor. Sonra pamukla oradan birazcık alıp yüzünüze sürmeniz, yüzünüze sürmeniz ve sonra da yüzünüz, birkaç dakika sonra yüzünüzde daireler çizip masaj yapmanız gerekiyor. Böylece e, siyah noktaları önlemi, önlüyorsunuz. Evet, önlüyorsunuz. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.